Senin için hazırladığımız bu özel sohbete hoş geldin. Bugün elimizde bayağı katmanlı, zengin bir kaynak var.
Evet.
Paulo Coelho'nun hani şu dünya çapında bilinen eseri Simyacı var ya, onun hikayenin önemli bir kısmını içeren sesli kitap kaydı.
Hı hı.
Birlikte Endülüslü çoban Santiago'nun rüyasındaki hazinenin peşinde İspanya'dan Mısır piramitlerine uzanan yolculuğuna bakacağız.
Ve o müthiş değişimine, değil mi?
Aynen o değişimine dönüşümüne yakından bakacağız.
Evet, bu kesinlikle sadece haritada bir rota izlemek değil. Yani kaynağın tam kalbinde kişisel menkıbe dediği o kavram var.
Kişisel menkıbe.
Yani insanın hayattaki gerçek amacı ne? Yüreğinin sesini izleyerek onu bulma ve onu yaşama macerası aslında. Metin boyunca da bu arayışta karşımıza çıkan işaretler var, aşılan engeller var. Aşkın o dönüştürücü gücü, korkularla yüzleşmeler ve hiç bitmeyen bir öğrenme süreci.
Sürekli bir öğrenme hali. Senin için bu kaynaktan özellikle şunları damıtmaya odaklanacağız. Kendi benzersiz yolunu, yani o kişisel menkıbeni bulma cesareti.
Cesaret, evet.
Karşına çıkan o küçük ipuçlarını, işaretleri okuma ve anlama yeteneği.
Çok önemli.
Ve tabii ki engellerle boğuşurken nasıl büyüyüp dönüştüğümüz. Hazırsan Santiago'nun bu ilham veren macerasının derinliklerine birlikte inelim mi?
Hadi bakalım.
Her şey Santiago'nun o tekrar eden rüyasıyla başlıyor, değil mi?
Evet, o rüya.
Mısır piramitlerinin orada bir hazine. Bu sanki kalbinin ilk fısıltısı, hani kişisel menkıbesinin çağrısı gibi.
<laughs> İlk işaret belki de.
Ama bildiği, güvendiği o çobanlık hayatını bırakıp bilinmeyene adım atmak. Yani büyük karar.
Çok büyük.
Kaynakta babasıyla bir konuşması var, hatırlarsın. Babası ona hem destek oluyor hem de bir uyarıda bulunuyor sanki.
Şey diyor, git dünyayı gez ama
Evet ama en iyi yerin burası, en güzel kadınların bizim kadınlarımız olduğunu öğreninceye kadar. Sonra da o üç eski İspanyol altınlarını veriyor.
o üç altın.
Bu bile kararın ne kadar ağır olduğunu hissettiriyor insana.
Tam bu noktada yaşlı kral Melkizedek'in bahsettiği o çarpıcı fikir devreye giriyor. Dünyanın en büyük yalanı.
Aa evet, o çok etkileyiciydi.
Hani şu hayatımızın bir noktasında kontrolü kaybettiğimize ve kaderin her şeye hakim olduğuna inanma eğilimimiz var ya.
Hı hı.
Melkizedek bunu kaynakta şöyle ifade ediyor. Hayatımızın belli bir anında yaşamımızın denetimini elimizden kaçırırız ve bunun sonucu olarak hayatımızın denetimi yazgının eline geçer. Dünyanın en büyük yalanı budur.
Evet, çok net.
İşte kişisel menkıbe bu yalana aslında kafa tutmak, kendi yolunu seçme iradesi.
Yani kaderciliğe karşı durmak gibi.
Aynen. Santiago'nun daha önce papazlık yerine çobanlığı seçmesi de bu iradenin bir işaretiydi belki de, kim bilir. Hazine rüyası ise onu çok daha büyük bir serüvene çağırıyor işte.
Ama bu çağrıya uymanın hemen bir bedeli oluyor, değil mi?
Olmaz mı?
Melkizedek, yol göstermek karşılığında Santiago'nun tek varlığı olan koyun sürüsünü.
Onda birini.
Onda birini istiyor. Bu sanki şey gibi, geçmişi, güvendiğin limanları bırakmaya hazır mısın der gibi.
Evet, menkıbesi için risk alması gerektiğini gösteren ilk somut adım bu.
Bir de tabii o meşhur taşları veriyor, Urim ve Tummim.
Evet, siyah ve beyaz taşlar.
Biri siyah, biri beyaz, evet ve hayır için. Sanki kararsız kaldığında bile sana yol gösterecek işaretler olacak der gibi bir hali var.
Kesinlikle bu taşlar da yolculuğun o belirsizliğinde bir tür pusula gibi ama asıl sınavlar tabii yeni başlıyor.
Evet, Afrika'ya, Tanca'ya ayak bastığı an. Büyük bir hayal kırıklığı.
Hem de nasıl?
Çok güvendiği, dilini anlayan genç bir rehber tarafından soyuluyor, beş kuruşsuz kalıyor. Bu kişisel menkıbe yolculuğunun güllük gülistanlık olmayacağını ilk acı tokadı sanki.
Çok sert bir ders.
Tam umutsuzluğa kapılıp ağladığı, hani kadere isyan ettiği anda bir aydınlanma yaşıyor. Kendini nasıl tanımladığı değişiyor.
Evet, o an çok kritik.
Kaynakta diyor ya, artık bir kurban değil, hazine peşinde bir serüvenci. Bu bakış açısı değişikliği çok kritik değil mi? Aynı olaya iki farklı mercekten bakabilmek yani.
Kesinlikle çok kritik. Bu başına gelenleri nasıl yorumladığının yolculuğuna devam edip etmeyeceğini belirlediği an aslında. Ve buradan sonra öğrenme süreci hız kazanıyor.
Billuriye dükkanı.
O Billuriye dükkanında çalışmaya başlaması ilk bakışta bir geri adım gibi görünebilir belki ama aslında burası bir okul gibi Santiago için.
Ne öğreniyor orada?
Sabrı öğreniyor, çalışmanın değerini, küçük detayların nasıl fark yaratabileceğini görüyor. Hani yaptığı değişikliklerle dükkana daha fazla müşteri gelmesi gibi işaretleri okumayı öğreniyor.
Bir de dükkan sahibinden aldığı bir ders var değil mi? Adamın Mekke'ye gitme hayali var ama
Ama gitmekten korkuyor. Evet, bu çok güçlü bir örnek.
neden korkuyor?
Tüccar Santiago'ya itiraf ediyor. Düşümü gerçekleştirmekten korkuyorum diyor. Çünkü o zaman yaşamak için bir sebebim olmayacak.
Vay be.
Bu Santiago için hayallerin peşinden gitmemenin yaratacağı pişmanlığın canlı bir tablosu oluyor resmen. Hayalini canlı tutmak için onu gerçekleştirmekten kaçınmak. Ne kadar ironik düşünsene.
Çok acı bir ironi.
Ve tabii maktup yani yazılmıştır kavramıyla da burada tanışıyor. Her şeyin bir plan dahilinde olduğu ama yine de çaba göstermek gerektiği fikri.
Bir yıl geçiyor, Santiago İspanya'ya dönüp çok daha fazla koyun alacak parayı biriktiriyor. İşte yine bir dönemeç.
Büyük bir yol ayrımı.
Güvenli, bildik hayata geri mi dönecek, yoksa o belirsiz ama çekici menkübe yoluna mı devam edecek?
Tam bu noktada o bir yıllık süreçte yaşadığı dönüşüm devreye giriyor aslında. Başlangıçta amacı sadece koyunlarını geri almaktı, hatırlarsan.
Evet.
Ama o bir yılda sadece para biriktirmedi, Arapça öğrendi, insanların o sözsüz dilini çözmeye başladı. En önemlisi kendine güveni arttı. Artık dünyayı daha farklı görüyor.
Daha fazlasını yapabileceğine inanıyor.
Aynen. Daha fazlasını yapabileceğine inanıyor. Billuriye dükkanındaki başarısı da bir işaret onun için. Yaşlı kranın sözünü hatırlıyor. Bir şeyi gerçekten istediğin zaman arzunu gerçekleştirmeni sağlamak için bütün evren işbirliği yapar.
O meşhur söz.
Evet. Ve bu inançla tekrar yola düşüyor işte. Hedef, piramitler.
Çölde bu kez bir İngilizle karşılaşıyor. Burada ilginç bir zıtlık var sanki.
Evet, nasıl bir zıtlık?
İngiliz, simyayı kalın kitaplardan, sembollerden çözmeye çalışıyor. Santiago ise kervanı, çölü, yıldızları gözlemleyerek dünyanın dilini, yani işaretleri okumayı sürdürüyor. Sanki bilginin sadece kitaplarda olmadığına dair bir ipucu gibi.
Aynen öyle. Ve simya kavramı da burada derinleşiyor. Kaynak, simyayı sadece metalleri altına çevirme çabası olarak değil, çok daha felsefi bir yerden ele alıyor.
Nasıl yani?
Daha iyi bir bene ulaşması süreci. Temelde her şey bir ve tek şeydir fikri yatıyor.
Her şey bir ve tek şeydir.
Evrendeki her şeyin, taşın, insanın, çölün, görünmez bir ruhla, evrenin ruhu ile birbirine bağlı olduğu düşüncesi. Simyacılar metalleri arıtırken aslında kendi ruhlarını arındırdıklarını fark ediyorlar.
İlginç bir bakış açısı.
İngiliz'in bahsettiği o zümrüt levhanın birkaç satırdan ibaret olup evrenin tüm sırrını içerdiği fikri de bu. Bilgelik karmaşık olmak zorunda değil, özünde basit olabilir.
Bu her şeyin birbirine bağlı olması ve evrenin dili fikri, Vaha'da Fatima ile karşılaştığında bambaşka bir boyut kazanıyor sanki.
Aşk.
Kaynak o anı çok şiirsel anlatıyor. O anda zaman durmuş gibi oldu sanki. Aşktı bunun adı. Kelimelere gerek kalmadan doğrudan kalpten kalbe bir iletişim.
Evet, bu evrenin dilinin en saf hali belki de ama bu güçlü duygu Santiago'yu ikileme düşürüyor. Aşkı için menkıbesinden vazgeçmeli mi?
İşte kritik soru.
İşte burada Fatima'nın tavrı dönüm noktası oluyor. O bir çöl kadını ve erkeklerin kendi yollarını izlemesi gerektiğini biliyor. Santiago'yu yüreklendiriyor.
Ne diyor tam olarak?
Onun şu sözleri çok kilit. Eğer ben senin menkıbenin bir parçasıysam bir gün geri döneceksin.
Gerçek sevginin diğerinin kendi potansiyelini gerçekleştirmesine engel olmak yerine onu desteklemesi gerektiğini anlıyoruz burada.
Çok bilgece.
Fatima'nın dediği gibi eğer aşk kişiyi menkıbesinden alıkoyuyorsa o evrenin dilini konuşan aşk değildir.
Bu destekle Santiago yola devam etme gücü buluyor. Ve vahada gördüğü o atmaca imgesi, onun artık işaretleri sadece görmekle kalmayıp, yorumlama ve anlama yeteneğinin ne kadar geliştiğini gösteriyor.
Evet, atmacalar. Kesinlikle. İşaretleri okumada ustalaşıyor artık. Bu öngörü kabile reislerinin dikkatini çekmesini ve daha da önemlisi Simyacı ile tanışmasını sağlıyor.
Simyacı,
Simyacı figürü de çok ilginç. Bilge bir rehber ama Santiago'ya yeni bir şey öğretmiyor aslında. Daha çok Santiago'nun zaten bildiklerini, içindeki potansiyeli ona hatırlatıyor. Sanki şey gibi, cevaplar zaten sende, sadece doğru soruları sorman ve yüreğini dinlemen gerek der gibi.
yüreğini dinlemek. Yolculuğun bu aşaması tamamen buna odaklanıyor galiba.
Aynen, Simyacı ile çölde ilerlerken Santiago kendi yüreğiyle konuşmayı öğreniyor. Yüreğinin korkularını duyuyor.
Korkularını mı? Ne gibi?
Anlıyor ama aynı zamanda yüreğinin evrenin ruhuyla olan o derin bağlantısını da keşfediyor.
Peki simyacı ne diyor bu konuda?
Simyacının o kritik sözü burada anlam kazanıyor. Yüreğin neredeyse hazinen de oradadır. Yani aradığın şey sadece dışarıda bir yerde değil, aynı zamanda kendi içinde.
Hazine içimizde mi yani?
Gibi. Yüreğini dinlemek, onu anlamak ve onunla barışmak, hazineye giden yolun ta kendisi. Yüreğin bazen korkutucu şeyler fısıldayabileceğini ama onu tanırsan, onun seni ele geçirmeyeceğini öğreniyor Santiago.
Ve sonra o inanılmaz an geliyor. Savaşçı bir kabile tarafından yakalanıyorlar ve simyacı Santiago'nun 3 gün içinde kendini rüzgara dönüştürebileceğini iddia ediyor.
Evet, inanılmaz bir iddia.
Bu herhalde yolculuğun zirve noktası, en büyük sınavı. Kaynak burayı nefes kesici anlatıyor. Santiago önce çölle konuşuyor, sonra rüzgarla, sonra güneşle ve en sonunda her şeyi yaratan, her şeyi yazan el ile.
Ve en sonunda.
Bu diyaloglar aracılığıyla aslında her şeyin kendisinin, rüzgarın, çölün, güneşin, Tanrı'nın aynı el tarafından yazıldığını, hepsinin evrenin ruhunun bir parçası olduğunu ve birbirine bağlı olduğunu derinden kavruyor.
Bu tam anlamıyla bir simyasal dönüşüm anı. Metaforik olarak tabii. Tıpkı kurşunun altına dönüşmesi gibi Santiago da o anda kendi potansiyelinin zirvesine ulaşıyor, evrenle bir olduğunu hissediyor.
Kendini rüzgara dönüştürüyor mu peki?
Kaynak bunu biraz muğlak bırakıyor ama önemli olan o içsel dönüşüm. Sadece evrenin dilini konuşmakla kalmıyor, o dilin bir parçası oluyor. Simyanın temel prensibi de buydu zaten.
Olduğumuzdan daha yetkin bir varlık olmaya çalıştığımız zaman çevremizdeki her şey de daha iyi olur. Santiago kendini dönüştürerek doğanın güçleriyle işbirliği yapabiliyor adeta.
Bu zirve deneyiminden sonra nihayet piramitlere varıyor. Büyük bir heyecanla tam da rüyasında gördüğü yerde, hani gözyaşlarının düştüğü yeri kazmaya başlıyor.
Ama hazine yok.
Ama hazine yok. Üstelik tam o sırada saldırıya uğruyor, kalan parası da gidiyor. Yani her şey bitti, tüm yolculuk boşa gitti gibi göründüğü anda
Tam o umutsuzluk anında
soyguncuların reisi alaycı bir şekilde kendi gördüğü bir rüyayı anlatıyor.
işte burası hikayenin en çarpıcı ironilerinden biri. Soyguncu reis diyor ki, ben de senin gibi bir rüya gördüm hem de iki kez. İspanya'da terk edilmiş bir kilisede, avludaki firavun incirinin köklerinin altında hazine vardı.
İnanamıyorum.
Ama ben diyor, sadece bir rüya yüzünden çölü aşacak kadar aptal değilim.
Aman tanrım.
Yani Santiago anlıyor ki aradığı fiziksel hazine aslında yolculuğa başladığı yerdeymiş.
Aynen öyle.
Başladığı noktada. Ama bu yolculuğun boşa gittiği anlamına asla gelmiyor. Tam tersi.
Nasıl yani?
Bu son hazinenin sadece altın ve mücevher olmadığını tokat gibi vuruyor yüzümüze. Asıl hazine Santiago'nun yolculuk boyunca kazandıkları, öğrendiği diller, hani işaretlerin dili, evrenin dili, yüreğin dili, yaşadığı aşk, atlattığı korkular, kazandığı bilgelik ve en önemlisi geçirdiği o köklü dönüşüm.
Bütün yolculuk asıl hazineymiş aslında.
Kesinlikle piramitlere kadar dikmesi, bu içsel hazineye ulaşması ve İspanya'daki hazinenin yerini öğrenebilmesi için zorunlu bir adımdı. O dönüşümü yaşamadan hazinenin yerini bilse bile ona ulaşamazdı belki de ya da anlamını kavrayamazdı.
Ve başlangıç noktasına, o terk edilmiş kiliseye geri dönüyor. Döngü tamamlanıyor ama artık o, yola ilk çıkan toy, endişeli çoban değil.
Hiç değil.
Dünyayı görmüş, kendini bulmuş, kişisel menkıbesini yaşamış, evrenin ruhuyla bağ kurmuş biri. Sandığı bulduğunda içinden çıkanların yanı sıra Melkizedek'in verdiği Urim ve Tummim taşlarını da sandığa koyması çok anlamlı bence.
Evet, onlar da hazinenin bir parçası artık. Yolculuğun, dönüşümün simgeleri.
İşte böylece Simyacı'nın bu zengin metninden senin için bazı önemli durakları ve anlam katmanlarını birlikte keşfettik. O kişisel menkıbe dediğimiz içsel çağrıyı duyma ve ona cevap verme cesareti.
Cesaret çok önemli.
Yoldaki fısıltıları, işaretleri fark etme becerisi, korkuların aslında büyüme fırsatları olabileceği gerçeği ve her şeyin görünmez iplerle birbirine bağlı olduğu o evrensel dil.
Bu kaynak bize belki de en çok şunu hatırlatıyor. Varılacak yerden çok yolculuğun kendisi asıl dönüştüren ve zenginleştiren şey.
Ve şu fikir ne kadar güçlü değil mi? Fatıma'nın bilgeliğinde gördüğümüz gibi, gerçek sevgi insanın kendi yolunu bulmasını engellemiyor, tam tersine onu kanatlandırıyor.
Evet, bu çok güzel bir mesaj.
Bir de yol boyunca karşımıza çıkan o beklenmedik rehberler, yaşlı kral, billuriye tüccarı, simyacı. Sanki evren, biz gerçekten niyet ettiğimizde ve işaretleri okumaya başladığımızda bize yardım etmek için elinden geleni yapıyor gibi.
O maktup fikri de bununla bağlantılı sanırım.
Evet, o maktup fikri her şeyin bir yazgısı olduğu ama bizim seçimlerimizin ve dönüşümümüzün de bu yazgının bir parçası olduğu düşüncesi. Çok katmanlı, üzerine düşünülecek çok şey var.
Peki Santiago'nun bu macerasını konuştuktan sonra sende en çok hangi düşünce kaldı? Belki de şu soru zihninde dönüp duruyordur. Acaba aradığın o hazine, mutluluk, başarı, anlam her neyse, senin için sandığın kadar uzaklarda değil de tam şu an olduğun yerde, hatta belki de kendi içinde midir? Tıpkı Santiago'nun hazinesinin başladığı yerde onu beklemesi gibi. Üzerine biraz kafa yormaya değer, ne dersin?
Kesinlikle değer.
Bir sonraki sohbetimizde buluşmak üzere, şimdilik hoşça kal.